Arkadaşlar bugün sizlerle demir farmı yapacağız. Demir farmımıza gereken eşyalar sandıkta. Gördüğünüz gibi demir farmımıza gereken eşyalar sandıkta. Şöyle alalım. Siz bunu serverda şey, vagonla falan getirerek koyarsınız zombiyi, köylüyü falan. Şimdi kıralım sandığı. Şimdi gelelim buraya. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok yüksekliğinde bir yer yapalım. Şöyle kır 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 kır. Burayı da kır. Tamam. Şimdi buraya beşe beşlik bir alan. Böyle mi? Bekleyin. bir, iki, üç. Böyle herhalde, bilmiyorum. Bekleyin. Aynen böyle. beşe beşlik oluyor tam. Şöyle beşe beşlik alanımızı yapalım. Arkadaşlar ben bir eşya unutmuşum şurada. Bekleyin. O sandığa koymayı unuttuğum bir eşya var benim. O da cam. O camı hemen şuradan alayım. Alalım şuradan camımızı. Aldık, tamam. Şimdi buradan beşe beşlik alanımızı yapmaya devam edelim. Tamam, şimdi buradan şöyle bir, iki, üç, dört. Ee, burası nasıl oldu? iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. He tamam tamam böyle. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Şimdi buraya böyle kapatalım. Şöyle. üç. Benim bir unuttuğum eşya daha var. Onu da alırız. Tamam. Şimdi burayı şöyle camı. Tamam. Burayı bununla kapatalım. Şöyle. Şuraya şöyle şöyle. Ben suyu da unuttum ya. Ben de ne unutan utan, unutan bak konuşmayı da unuttum. Neyse devam edelim biz. Şöyle dörtlük bir alan kırıyoruz. Buraya sandığımızı koyuyoruz. Şöyle duralım. Böyle.
Şuna bağlayalım şöyle. Tamam. Şimdi buraya şey yapacaktım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben taş tuğlayı almayı unutmuşum. Şuradan taş tuğlamızı, tuğla diyorum ya. İşte bundan. Bundan al- alacağız. Ben şöyle bir şey oldu ki benim sö- benim şu anda oynadığım şeyde şöyle bir şey var mı? Aa, varmış, tamam. Hadi devam edelim. Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar, buralar açık, ıı, buralar, durun şurayı da yapayım. Buralar böyle açık, şuralar açık kalabilir ama şuralar açık kal kalamaz. Şöyle üç blok, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam, şimdi buraya da bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.